Oğlum.
Seni gözlerinden ne güzel çok. Bir sürü bebekle devlet gördün anneciğim.
TV mi? Now TV'de başlıyor.
Ya bile.
Evet. Gerçekten.
Bir tane paralık. Böyle başlıyor.
Evet, başlıyor.
Anne değil başlıyor bir tane. Herkes de dinletti.
Herkes de dinlesin mi? Ya sen nereden biliyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin bize gelmişsin? Ha? Kimsin sen?
Gideyim ki.
Ha?
İster.
Sen kimsin? Kedi misin sen?
Tospik teyze.
Tospikli.
Kedi.
Yer cücesi.
Kedi.
Sen niye her şeyi biliyorsun?
Leyla. Boncuğu Leyla. Neden öyle Leyla? Bakın da teçvik diye. O yerde payı koysun. Yazık bana değil mi? Ay, senin için gözlerinde. Ben ne dedim sarkışına? Gitme annem söyle. Anne.
Ama anne işe gidiyor.
Çünkü ben de hala arkadaşlar. Ay.
Değerli arkadaşlar, annem işe gidiyor.
Ay köpekler. Çok tatlı ve çok güzel bebek oldu. Seni çok sevdiğimi biliyor musun?
Çok biliyorum.
Çok çok seviyorum anne. Tamam mı anne? Çünkü ben diyorsun. Ne bekliyorum ben? Gerçekten, gerçekten. Tabii ki. Yamadı telefon. Duydun mu beni? Öptüm öperim ya. Hiç öyle annem için. Ama ben seni çok seviyorum. Ben arkadaşlar dinler. Babam babam. Adamlık İstanbul'a oturacağım.
Babam babam, benim babam adam.
Peki. Beni sütüyle ile başlar. Mersin'deki evdari kız demek. Mersin, Mersin. Leyla. Leyla.
Ne yaptığını sanıyorsun anneciğim? Ama sen benim bir tanecik canım oğlum değil misin?